Çocukların bir masala kandığı gibi ben de senin sözlerine kanmışım. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu yine evdeyiz ve TOFAŞ buluşmasına gidiyoruz kardeşim. Tofaş'ımın jantları 5 gol. Şöyle bir jantlarımızı da parlatalım. Herkes modifiyeli arabalarını alacak. Böyle güzel bir ortam var. Modifiyeli araba şovu olacak. Biz de gördüğünüz üzere Tofaş'ımızla gideceğiz kardeşim. Şuna bak be. Kimse delikanlılığımızı sorgulamasın arkadaşlar. Renge bak ne kadar tatlı iş. Arabanı seveceksin ki araban da seni sevsin. Lan telefon çalıyor, Yasin arıyor. Alo efendim Yasin.
La kardeş la nerede kaldınız la?
Yasin arabayı siliyorum. Sen neredesin?
Kardeş la petrolde tüp alıyorum la anü.
Sen tüpü fulle Yasin, ben Furkan'ı alıp geliyorum.
Tamam la kardeş la anü.
Haydi görüşürüz. Dıt dıt. Arkadaşlar şöyle bir Tofaş'ımıza geçelim. Arabayı cincik gibi yaptım. Geleneksel modifiyeli Tofaş buluşmasına gidiyoruz kardeşim. Haydi bismillah, vites boştan marşımızı yapalım. Sese bak be, ne güzel bağırıyor arkadaşlar. Şöyle bir devam edelim. Vallahi mahallede beni sevmiyorlar. Neymiş efendim, arabamın sesi çok yüksekmiş. Kesinlikle kıskanıyorlar arkadaşlar. Şöyle bir yanlıya yanlıya evden çıkarım. İleride Furkan'ı alacağım arkadaşlar. O da Tofaş buluşmasına gidiyor. Onda güzel bir Tofaş var. La Furkan. Aa! Haydin bakayım Furkan. Arkadaşlar Furkan'ın Tofaş'ta bu. Sizce hangisi güzel? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Tofaş buluşmasında da efsane arabalar var. Bakalım kim birinci olacak. En iyi modifiyeli arabaya ödül veriyorlar kardeşim. Kesinlikle biz olacağız. Şuna bak be. Tofaş'ımın jantları 5 gol. Sen göklerde uçan güvercin, ben yollarda dönen şahin. Bas lan bas. İleride de güzelce bir yanlaya yanlaya döneceğiz. Şöyle bir oy! Petrole de geldik arkadaşlar. Yasin burada tüp alıyormuş. Biz de tüpümüzü fullleyelim. Ne de olsa hava atmaya gidiyoruz kardeşim. Tüplü ve öfkeli olacağız. Ben şöyle bir Yasin'in arkasına durayım. Onda da sarı taksi çıkması Tofaş var kardeşim. Şöyle bir çek el frenimizi. Nerede kaldınız kardeş la? Vallahi yeni geldik Yasin ya. Senin bu araba ne lan böyle taksi çıkması gibi? Kardeş la sarı civciv la. Tüplerimizi fullleyelim. Ondan sonra Tofaş buluşmasına yapıştırıp gideceğiz. Arabaların karnını doyurduk arkadaşlar. Tüpleri fullledik. Yarışmaya doğru gidiyoruz. Lan arabanın altını sürttün. Ne yaptın Yasin? Bizim arabada eğri vardı arkadaşlar. Şöyle bir kaldıralım da arabanın altı sürtmesin. Gerçi bizim olayımız neydi? Sürtmezse sıkıntı. Şöyle bir arkadaşlar yan yan geçelim. Haydi bakayım devam edin, basın. Bundan sonra saplaya saplaya yapıştıra yapıştıra gideceğiz. Tofaşlarımızı şöyle dıştan göstereyim arkadaşlar. Şunların güzelliğine bak be. Türkiye'de tek bu arabalar. Bizim arabaya 200 bin lira para verdiler. Satmadım arkadaşlar. Neden? Çünkü Tofaş aşk tampon yapa gidiyoruz arkadaşlar. Burada güzel bir hız testi yapalım. Bakalım kaç basıyor. Yazılımlı Tofaş kardeşim bu. Boru değil. Bas lan bas. 200'ü de gördük. 220'ye doğru gidiyoruz. Vay, yapıştır. La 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 la. Arkadaşlar buluşmanın yapılacağı yere de yaklaştık kardeşim. Şöyle 3 Tofaş peş peşe tampon tampona gidiyor. Her sene bu buluşmalar oluyor. Siz de katılabilirsiniz. Tabi arabanıza güveniyorsanız. Geldik arkadaşlar. Buradan gireceğiz modifiye yarışmasına. Şurada kasis var. Kasisten Tofaşçı gibi geçelim kardeşim. Zaten biz Tofaşçıyız. Böyle bir arabanın altı sürtmesin arkadaşlar. Yan yan geçelim. Burada bir havamızı atalım.
Up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta.
Ey maşallah, ortama bak arkadaşlar, adamlar falan oynuyor. Oy müzik son ses, bizim Yasin'le Furkan da yanlıyor arkadaşlar. Şunlara bak be. Ey maşallah, Tofaş'ta yan yan kardeşim arkadaşlar, modifiye buluşmasının yapıldığı yer burası. Ortama bak be, kesinlikle buralara gelmelisiniz. Bizim Furkan'la Yasin parkede dursun arkadaşlar. Ben de şöyle size ortamı gezdireyim. Zaten inip tekrardan göstereceğim. Ulan adamlarda Lamborghini'ler, lüks lüks modifiyeli arabalar var. Olsun kardeşim, biz de Tofaş'ımızla hava atacağız. Vallahi gerçekten çok güzel bir ortam. Gel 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 gel, hop. Tamam arkadaşlar, biz de şöyle arabamızı çektik. Baksana şunların güzelliğine be. Bir maşallah yorumlarınızı alırım arkadaşlar. Bizim Tofaşlar da burada, şöyle ben size gezdireyim. Ayol araba ne kadar güzel. Arkadaşlar Yasin kendine manita yapmış. Manitayla takılıyor. Şöyle bakalım buralarda başka neler var. Ulan televizyoncular falan da gelmiş. Bu ne böyle ya? Harbiden çok güzel bir ortam vardı oğlum. Millette para var, huzur var. Lüks lüks arabalarla gelmişler. Biz de Tofaşlarla geliyoruz ya. Fakirliğin gözü kör olsun. Olsun kardeşim, moral bozmaya gerek yok. Bakalım burada başka neler var. Lan adama bak ne güzel dans ediyor lan, bu ne lan böyle? Adam modifiye buluşmasına at arabası getirmiş kardeşim. Bak evladım, zamanında modifiye buluşmasına at arabalarıyla gidiyorduk. At arabaların altına led taşıyorduk. Vay be dayıcım, yaş kaç senin ya? Vallahi evladım benim yaşım 1950'den beri 85. Ay senin matematik hocan Allah'ım yarabbim arkadaşlar, dayının arabası da güzel mi? Vallahi bence gerçekten çok güzel. Bakayım buralarda başka neler var. Oğlum arabanın altında ledler falan da yakıyor be. Ortalık gerçekten efsane. Bakayım burada hanımefendi siz ne güzelsiniz böyle ya. Ayol merhabalar. Merhabalar hanımefendi, şuradaki tofaşlar da bizim. Ayol gerçekten tofaşlarınız çok güzel. Yani sizin kadar olmasa da güzel hanımefendi. Arkadaşlar şu ortama bak be, ne güzel tofaşla yanlıyor bizim Yasin. Aydın bakayım Yasin. Oy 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 oy, bizim tofaşlar da burada arkadaşlar. Şöyle ben size tekrardan araba bak, adamlar arabaların altına led döşemiş. Lan arkadaşlar polis geldi, bizim arabaların da muayenesi yoktu, acaba kontrol eder mi ya? Bu adamların tabi arabası lüks, muayeneden yana bir sıkıntı yok. Yasin, Furkan oğlum polis geldi, kaçın lan. Tofaşımıza binelim, vallahi yakalanırsak sıçtık, arabayı bağlanlar. Haydi oğlum çalıştır. Çaktırmayın arkadaşlar, şuradan bir çıkalım bakayım, polis vallahi orada duruyor, İnşallah görüp gelmez. Çaktırmayın, gülün gülün eğlenin, böyle geziyormuş gibi yapalım. Tofaşımız da altı sürtmesin, şuradan güzel bir şekilde geçelim. Ey maşallah şuna bak be, gerçi sürtmezse sıkıntı. Aydın lan polis geliyor, polis geliyor, devam edin, bas lan bas.
Arkadaşlar polis fark etti, geliyor, yapıştır. Allah'ım yarabbim lan, başımıza bir bu gelmemişti. Arabayı muayeneye götürmeyi unutmuşum arkadaşlar. Onun için de başımıza belayı aldık. Böyle bir yapıştıralım kardeşim. Kırmızıda da geçelim, yapacak bir şey yok. Arkama bakayım geliyor mu? Vallahi geliyor. Pembe Tofaş sağa çek, sağa çek, bu son ikazım. Arkadaşlar geliyor, yardım edin Allah'ım yarabbim. Bizim Yasinler gitti galiba, onların arabası daha hızlı. Ben de Tofaş'ıma yazılım attım da ben nasıl kaçacağım Allah'ım. Bas lan bas, Aydın Tofaş. Hakkını ver ki alem sussun. Gözleri zaten izlemeye mahkum. Yanlıya yanlıya kaçıyoruz kardeşim. Ulan millet ne güzel modifiye buluşmasında eğleniyor. Biz de polisten kaçıyoruz kardeşim. Yasin bas kardeşim, şuradan makas ata ata gidelim. Allah'ım biz ne gün açtık ki arkadaşlar. Polis hala peşimizde geliyor. Ben de şöyle bir Tofaşların arasından makas ata ata kaçıyor. Bas lan bas, yapıştı. Şurada ışık vardı arkadaşlar. Buradan şöyle yanlaya yanlaya gidelim. Oho! Pembe Tofaş, bu sana son ikazım. Çabuk sağa çek. Allah'ım yarabbim ne yaptık sanki arkadaşlar. Bir tek muayenemiz yok ya. Modifiye suç değil yaşam tarzıdır diyerekten yapıştıra yapıştıra gidiyoruz. Bas lan bas. Bizimkilere de tekrardan yetiştim. Şöyle bir yanlaya yanlaya gidelim kardeşim. 61 plaka Tofaş'tı, peşindeyim. Çabuk sağa çek. Allah'ım yarabbim o kadar Tofaş var. Adam benim peşime düştü. Sinir stres, uğraştığımız şeylere bak ya. Bizim Yasin de vallahi saplaya saplaya gidiyor. Ben de arkadaşlar şuradan bir Yasin'in peşine takılayım. Bizim araba gitmiyor. İnşallah kurtulabilirsek buna güzel bir şekilde tekrardan bir yazılım atacağım. Eyvallah Furkan. Furkan da bastı gidiyor arkadaşlar. Şöyle biz de devam edelim. İbreyi sona dayadık. O kadar bastık ki araba yanacak. Motor bağırıyor. Tofaşlı sağa çek. Ama amirim siz yine mi geldiniz ki arkadaşlar, kanundan kaçamazsınız. Yapacak bir şey yok kardeşim. Biz şöyle sağa çekelim. Cezamız neyse ödeyeceğiz. Of of vallahi yine var ya, haram zehir oldu. Böyle bir şey olamaz. Of ya. Arkadaşlar cezamız neyse ödeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.